Bu hafta Mikrofon Sende programında bir hayvanseveri konuk ediyoruz. O, gerçek manada bir hayvansever. Her gün günün dört saatini sokakta yaşamak zorunda bırakılan hayvanlara adayan bir insan. Adı Lokman Fazla. O, sokaklarda terk edilmiş, itilmiş, kakılmış, şiddet görmüş, hastalanan, tedaviye ihtiyacı olan aç ve susuz hayvanlara yardım edebilmek için çırpınan yürekli bir hayvansever. Aynı zamanda Buca Belediyesi Meclis Üyesi ve Meclis birinci Başkan Vekili olan Lokman Fazla, Buca kamuoyu tarafından tanınan ve yaptığı çalışmalar Bucalı tarafından takdir ile karşılanan biri. Son dönemlerde sokak hayvanları için projeler geliştirip hayata geçebilmesi için çaba sarf eden ve bu anlamda yoğun mesai harcayan bir insan. Bu konudaki kararlılığını her ortamda dile getiren Lokman Fazla, Buca'nın sokaklarında yaşayan her bir sokak hayvanı için belki de Türkiye'nin en modern hayvan barınağı projesini hayata geçirebilmek için var gücüyle çalışıyor. Şimdi dilerseniz gerçek bir hayvansever olan Lokman Fazla'ya sözü verelim.
Bir hayvansever olarak Buca Belediye Meclisi'nde e, hayvanlar için e, mücadele veriyorsunuz. Aynı zamanda belediyenin dışında da e, çok mücadeleniz var. E, bu hayvan sevgisi nasıl başladı? Biraz ondan bahsedebilir miyiz? Yani hayvanlarla ilgili çalışmalarınızdan.
Hayvan sevgisi bende beş yıl önce oluştu. Daha önce bir hayvanlara karşı pek sevgim yoktu. Normal bir vatandaş gibi davranıyordum. Onlara karşı herhangi bir e, kötü muamelem de yoktu. Fakat beş yıl önce eşimin eve yavru bir hasta bir kedi getirmesiyle başladı o hayvan sevgisi. O kediyi görünce, o durumunu, o sağlıksız kediyi görünce bir insani vazifemiz olarak bunu bunun da bir canlı olduğunu düşünerek, Allah'ın yarattığı bir canlı olduğunu düşünerek e, bakmamız gerektiğini düşündük. E, onu veterinere götürdük, ilgilendik ve o sevgi beş altı yıldır öyle başladı. Eşimin sayesinde başladı. O tarihten bugüne kadar da e, bu konuda çok duyarlı oldum. E, hayvanların e, da yaşam hakkı olduğunu daha da iyi kavradım. O sevgi öyle başladı. Tabii bu sevginin başlamasına mutluyum. Eşim ve kızım da bu duyarlılıktalar. Hayvanlar konusunda duyarlılar. Onlar da her gün e, sokak kedilerini benim gibi besliyorlar. Sokağımızda, evimin sokağında bulunanları sabah ve öğle e, mamalarını onlar veriyorlar. Yaklaşık otuz otuz beş tane e, kedi e, var.
Sizin e, oturduğunuz semtin etrafında bulunan kediler e, biraz daha şanslı diyebiliriz o zaman.
Evet, şanslı.
Yani, yani sizin gibi bir e, duyarlı bir vatandaş var çünkü yani.
E, yaklaşık olarak dört beş sokağı kapsayan e, bir alanda ben onları her gün besliyorum. E, fakat e, arabayla giderken yolda denk geldiğim kedileri de besliyorum. E, yetişebildiğimiz kadar yetişiyoruz ailece. Fakat bu yalnızca benim ve eşimin ya da çocuğumun e, kedileri beslemesiyle, bir kap su, bir kap yemek bırakmasıyla bu sorunu çözemeyiz. Bütün toplumun, bütün halkın bu konuda duyarlı olması gerekiyor. Yani e, bu bilinci aşılamamız gerekiyor topluma. Bu bilinç maalesef ülkemizde hala, hala yerleşmiş değil. Tabii bundan da üzüntü duyuyorum. Ee, İnşallah bizim gibi insanlar toplumda daha çoğalırsa e, bu hayvanların e, yaşamına daha da büyük katkı koyacak düşüncesindeyim.
Şimdi bir de efendim siz belediyede, Buca Belediyesi'nde e, çok önemli çalışmalara da e, imza atıyorsunuz. Yani bir meclis üyesi olarak e, Bucalı'nın e, hakkını, hukukunu arayan,
E, doğru işler yapılması anlamında gerçekten çalışmalarınız var. Bunu İzmir kamuoyu yakından, özellikle Buca kamuoyu yakından takip ediyor.
Evet.
E, Buca'daki belediyenin hayvan barınağı, işte yani insanlara bir mesaj vermiş olsanız, yani belediye meclisindesiniz. E, Buca'daki şu anki belediyenin e, hayvan barınağı ile ilgili çalışmalar ne durumda? E, bununla ilgili bir şey, bilgi alabilir miyiz sizden?
Maalesef e, belediye olarak, özellikle Buca Belediyesi olarak bugüne kadar gelen belediye başkanlarının hayvanlar konusunda duyarlı olmadığını gördüm. Belki de bu konuyu gündeme taşıyan insanlar olmadığı için belki bu duyarlılık gösterilmedi. Belediyeler çok proje yapabiliyorlar. Ulaşımla ilgili proje yapabilirsiniz, kültür merkezi ile ilgili proje yapabilirsiniz, sosyal projeler yapabilirsiniz. Ancak hayvanlara yönelik hiçbir proje maalesef yapılmadı ve bundan da üzüntü duyuyorum. iki bin dokuz yılında göreve geldiğimizden beri meclis üyesi, daha doğrusu meclis üyesi olduktan sonra e, ilk yapmamız gereken önemli projelerden bir tanesi de hayvan barınağı olması gerektiğini defalarca belediye meclisinde dile getirdik. Belediye meclis üyesi arkadaşlarımız bu konuda duyarlı davrandılar. Bugüne kadar belediyenin hayvan barınağı olarak e, bulunduğu alan bizim şantiye binamızın olduğu alan. Fakat sağlıksız bir koşullarda bir barınak var. Yetersiz bir barınak var. Evet. Barınak demek de aslında doğru değil. Yani e, elli metrekarelik bir alanda dar padoklar şeklinde yapılmış, hijyenik koşullara, sağlık koşullarına uygun bir yer değil. Tabii bundan üzüntü duyduk. Bu konuyu belediye meclisinde gündeme taşıdık. Bununla ilgili derhal bir proje yapmam gerekiyordu. O sorumluluğu kendimde gördüm bir hayvansever olarak. on iki bin metrekare bir alanda bir proje hazırladık. Bu proje sayesinde başıboş hayvanlarımızın burada rehabilite edebileceğimizi, burada onların yaşam sürelerinin uzatılabileceği, sakat, hasta hayvanları iyileştirebileceğimizi ve yirmi dört saat bunlara hizmet verebileceğimizi kararını aldık. Bu projenin içerisinde bunları, bunlara, bunları gösterdik. Bunların çizimlerini yaptık. Hatta daha ileride, ileri giderek tam donanımlı bir klinik haline getirmemiz gerektiğini ve bir e, hayvan pansiyonunun da yapılması gerektiğini, bunu da vurgulayarak büyük bir proje yaptık. Proje şu anda belediye meclisinin gündeminde. Bununla ilgili gündemde olan imar planlarının yapılması ön koşulu var. Eğer siz ilk önce imar planlarını yapmadan hayvan barınağı yaparsanız bu hukuk hukukta belediye başkanına, belediye meclislerine ve bürokratlara sorun yaratabilir. Bu nedenle şu anda beş aydır meclis gündeminde. Ee, sanırım önümüzdeki ay bunun imar planlarını da yapıp Büyükşehir Belediyesi'ne göndereceğiz. Burada yaklaşık üç yüz dört yüz hayvanı bakabilecek kapasitede bir barınak. Tıbbi donanımı, donanımı olan bir barınak. İddia ediyoruz ki bu proje Türkiye'nin en büyük bir hayvan barınağı projesi olacak. Türkiye'deki örneklerini gördüm, gezdim. Bu konuda da hayvanseverlerin büyük desteğini alıyoruz. Ben kendilerine teşekkür ederim tüm hayvanseverlere, özellikle İzmir temsilcisine ve üyelerine.
Esin Hanım değil mi? Esin Önder.
Esin Önder hanımefendi ve ekibi ve diğer arkadaşlarımız. Ayrım yapmıyoruz çünkü hayvansever arkadaşlarımız bu konuda çok duyarlılar. Ve biz bir kampanya başlattık. Hayvan barınakları konusunda, hayvanlar konusunda e, duyarlı olmayan hangi siyasi görüşte olursa olsun oy verilmeyeceği konusunda kampanyalarımız da var. Ama ben inanıyorum ki bu Buca'da yapılacak hayvan barınağına herkesin destek ver, verdiğini bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Gerek Cumhuriyet Halk Partisi Partisi'nde bulunan meclis üyesi arkadaşlarımız, gerekse AK Partili olan arkadaşlarımızın büyük desteğini gördük. Bu çünkü bu siyasi, siyasetin de ötesinde toplumsal bir olay. dört beş sokağı kapsayan bir alanda ben onları her gün besliyorum. Fakat arabayla giderken yolda denk geldiğim kedileri de besliyorum. Yetişebildiğimiz kadar yetişiyoruz ailece. Fakat bu yalnızca benim ve eşimin ya da çocuğumun kedileri beslemesiyle, bir kap su, bir kap yemek bırakmasıyla bu sorunu çözemeyiz. Bütün toplumun, bütün halkın bu konuda duyarlı olması gerekiyor. Mesajım aslında topluma, toplumun e, duyarlı olmasını istiyoruz. Yani hayvanlar konusunda biraz özen göstermesini istiyoruz. E, biraz sevgi istiyoruz. Hayvanlara karşı şefkat istiyoruz. Bunu başaracağımıza inanıyoruz. Bunu hayvansever arkadaşlarımızla e, yaptığımız çalışmalarda görüyoruz toplumun yavaş yavaş bu noktaya biraz daha geldiğini. Eksikliklerimiz çok var, çok eksikler var. Bazı insanlarımız hayvanları gördüğünde tekme atmaya hala devam ediyor. Ama biz iyi niyetle onlara bunu anlatıyoruz. Onların canlı olduğunu hatırlatıyoruz, söylüyoruz. Mesajım odur ki tüm toplumun duyarlı olan, tüm top, e, olan insanların duyarlı olmasını, bu konuda e, hayvanlara karşı daha sıcak ilişkiye girmesini istiyoruz. Onlara şefkat göstermesini istiyoruz. Hayvanseverlere mesajım odur ki onların çalışmalarını takdir ediyorum. Onların önünde saygıyla eğiliyorum.
Onlar zamanını çok harcıyorlar. E, duygulanıyor söylerken. Ekonomilerini harcıyorlar. Hayvanseverlerin hakkını onlara teslim etmek lazım. Mükemmel insanlar.